Adıyaman, tarih boyunca tanrıların, kralların ve efsanelerin buluştuğu yer. Ve bu topraklarda hala çözülemeyen bir gizem var. Nemrut Dağı'nın gizli mezarı. Kommagene Kralı Antiochos kendisi için gökyüzüyle yarışan bir anıt mezarı yaptırdı. Dev heykeller, taşlara kazınmış ilahlar, yıldızlarla hizalanmış bir düzen. Ama asıl sır o dev taş yığınının altında ne olduğunda. Yüzyıllardır yapılan kazılara rağmen mezar hala bulunamadı. Radarlarla, dronlarla, modern teknolojilerle arandı. Ama sonuç hep aynı oldu. Sessizlik. Kimi araştırmacılar mezarın hala orada dokunulmadan durduğunu söylüyor. Kimileri ise çoktan çalındığına inanıyor. Peki gerçekten bir kralın mezarı mı gizli orada? Yoksa tanrıların bile sakladığı bir sır mı? Nemrut'un sessiz zirvesi hala konuşmayı bekliyor. Kendi şehrinizin gizemini merak ediyor musunuz? O halde bizleri takipte kalmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Belki bir sonraki sır sizin şehrinizdir.